Ne işin var lan senin benim evimde? Sen miydin?
Sen kim zannettin?
Ev sahibiyle aram yok. Sen benim evime ne hakla izinsiz giriyorsun?
Ben istediğim yere girerim.
Ha. Bana bak. En nefret ettiğim şey yaşlı heriflerin genç kızlarla takılmasıdır. Zaten sana kılım. Bir de üstüne tüy dikme. Evimden çek git.
Terbiyeni takın. İnsan babasıyla böyle mi konuşur?
Ne babası be? Sen ne saçmalıyorsun?
Kızım, sana insanlarla nasıl konuşacağını öğretmediler mi?
Öğretmediler. Öğretsene.
Eşyalarını topla. Gidiyoruz.
Sen kafayı mı yedin? Deli misin sen?
Sanki ben 50 yıldır senin gibi bir kız çocuğu sahip olmayı hayal ediyordum. Ne hayali? Kabussun sen. Hayatta en nefret ettiğim şey sürprizlerdir. Ve benim karşı karşıya kaldığım sürprize bak. Anan olacak kadının inadı seni benim kızım yaptı. Sen ne saçmalıyorsun İnci?
Sana sürpriz yapmak istiyordum. Ama sen sürprizi mahvettin. Funda kim? Niye Funda ile görüşüyorsun? Funda, Funda. Funda senin kızın.
Ne sürprizi? Sen kimsin bana sürpriz yapacaksın? Nereden çıkarıyorsun bu şarkıcı parçasının benim kızım olduğunu? Benim kızım mızım yok.
Sevtap Özdoğan senin sevgilin değil miydi? Senden hamile kalmamış mıydı?
E çocuğu aldırdı.
Sen öyle biliyorsun. Çocuğu falan aldırmadı. Kadın doktoruna yalvarınca adam kadıncağıza merhamet etmiş.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Yıldız'ı araştırmasını söylemiştim. O öğrendi.
Sen nasıl beni araştırırsın? Yıldız kim ki benim bilmediğim şeyleri bilir? Siz bana komplo mu kuruyorsunuz? Öldürürüm lan sizi!
Ben senin sürgüne yolladığın o gariban kadın değilim. Kendine gel İskender.
O tırnak törpüsüyle ne yapmayı planlıyorsun?
Defol git evimden.
Anlaşılan sana önce cümle kurmayı öğreteceğiz.
Sen bana hiçbir şey öğretemezsin. Eğer bu anlattıkların doğruysa seni dilim dilim doğrayacağım. Annemin çektiği acıları sana çektirmeden ne ölmene izin veririm ne de ben ölürüm.
Hadi hadi hadi, sonra öldürürsün. Şimdi gidiyoruz.
Ah! Ah! Bırak! Bırak beni! Bırak! Ah!
Kafalım. Ben diye bir şey yok. İskender diye bir şey var.
Ah! Hayvan herif!
Başka bir çare bulamadık.
Aman aman aman, iyi yaptınız. Başım çatlıyor, ağrı kesici bulun bana.
Aç şu kapıyı! Aç kapıyı! Biliyorum geldiğini! Aç diyorum sana! Açsana! Aç!
Oradan çıkabilmen için önce gürültü yapmamayı öğreneceksin.
Aa! Kapıyı açmazsan bu evi dar ederim sana!
Çıkmayacak buradan!
Aa!
Efendim ilacınız.
Bir saat dinleneceğim. Kimse rahatsız etmesin. Hay senin babanı. Aç şu Kapıyı.
Ulan! Ah!
Bana saygın yok, bari sanata saygın olsun.
Sen insan falan değilsin!
O zaman tahmin et, kızım olarak sen nesin?
Ah!
Efendim, sanırım konuşmanız gerekiyor.
Onların aradığını biliyorum ama boşuna zahmet edip pazarlık etmesinler benimle.
Kızınız ellerinde.
Ne?
Funda Hanım ellerinde.
Benim kızım mızım yok.
Telefonun sesini dışarı verin. Konuş. Baban seni dinliyor.
Ne babası be? Beni duyuyor musun?
Ya seni geri zekalı, sana evden çıkma demedim mi?
2 dakika bağırmayı kes de beni dinle. Biliyorsun ki senden nefret ediyorum. Sen de benden istediğin kadar nefret et. Ama ben ölmek istemiyorum. Senin yüzünden ölmek hiç istemiyorum. Bu adamların niyeti ciddi. Benim ölmeme izin vermeyeceksin değil mi?
Kenan, kapat telefonu.
Ömründe sadece bir kere olsun bana babalık yap. Zaten senden ikinciyi istemiyorum. Beni kurtar. Ondan sonra nereye istiyorsan oraya gideyim. Lütfen. Baba lütfen. Baba. Lütfen.
Ver yanındaki adamı. Eğer dediklerimi yaparsanız Davut'un yaşamasına izin vereceğim. Sabahtan beri bağırıyorum. Duymuyor musun beni?
Kahvaltı hazırladım.
Otur ye o zaman, benim işim var.
Ne işin var?
Sana ne?
Ya otur ye bir şeyler. Nereye gideceksen öyle git. Hayır ben anlamıyorum ki şekeri olan bir insan nasıl böyle bir hayat yaşar?
Seninle konuşmamız lazım. Benim tahmin edemeyeceğinden çok düşmanım var. Bunların hepsi senin benim kızım olduğunu öğrendiler. Düşmanıma diyemem ki benim bu kıza karşı bir zaafım yok. Umrumda değil, başına ne gelirse gelsin. Zaten Allah'ın cezası, başımın belası.
Bak, yemedin bir şey, şekerin düştü, saçmalıyorsun.
Terbiyeni takın. Seni adam yerine koyup muhatap alıp konuşuyoruz. Bak, buna silah derler.
Ha, iyi ki söyledin. Ben de onu saç maşası falan zannediyordum zaten.
Ya bu zevzek esprilerini arkadaşlarına yap. Buradan açılır, böyle kapanır. Tetiğe bastığında ateş eder.
İstemem ben silah milah.
İstesen de istemesen de yanında taşıyacaksın. Kimsenin seni ele geçirmesini istemiyorum. Zaten o kadın kılıklı artiste kolaylıkla teslim olduğun için seni affetmiş değilim. Bir daha bu olmasın. Tut bakayım. Sıkmayacağını insana doğrultma. Bunun şakası yok.
Ya ben bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Ben öğretirim. Zor bir şey değil. Sıkı kavrayacaksın. Kır şunu. Nefes al. Gözünün tekini kapatıp nişan alacaksın. Bu tetiğe dokunduğun anda... Sen hakikaten gerizekalısın. Niye ateş ediyorsun?
Ya dokun dedin, dokundum. Vay be. Güzelmiş. Bana bunu öğret.
Öğreteceğim. Var sende bir psikopatlık, bir kabiliyet. Yok yok, bir şey yok. Ben ateş ettim.
Efendim, Ahmet Serkan Savurgan geldi.
Tamam.
Söndürebilecek bir şey bulmalısınız.
Beni görüyor musun? Buradakiler benim hayatımı kurtardığını söylüyorlar. Baba, sen iyi misin? Allah'ın cezası sana baba diyorum, cevap versene!
Gerizekalı, gerizekalı konuşma.
<laughs> Ne zaman beni yanına alacaksın?
Adam olduğun zaman.
Nereye gitti şimdi bu?
Kimsin sen?
Gerizekalı kaç kişi sana baba diyor?
Terbiyesiz, terbiyesiz konuşma. Defol git başımdan.
Baba açar mısın şu kapıyı?
Şu anda meşgulüm.
Sana söyleyeceklerimi dinle. Sonra neyle meşgul oluyorsan ol.
Hangi gerizekalı seni buraya getirdi?
İnci.
İnci burada olduğumu nereden biliyor?
Ya baba manyak mısın sen? Açsana şu kapıyı.
Ulan önce ikinizi öldürür sonra kafama sıkarım. Defol git ayağımın altından.
Baba, intihar edeceğini biliyorum. Aç şu kapıyı, kırdırtma bana.
Madem biliyorsun ne diyeceksen de. Defol git. Çünkü ben gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin gerizekalı. Bu hayatta senden başka hiç kimsem yok. Annemi öldürdün. Babamı da öldürme psikopat adam.
Ananı boşuna öldürmedim. Senin gibi terbiyesiz bir insan yetiştirdiği için öldürdüm. Bırak. Bırak beni buna sebebiyet verdiğim için kendimi de öldüreyim.
İskender, lütfen kapıyı açar mısın?
Bitti. Bitti her şey İncim. Benim yaşamam için bir sebep kalmadı.
Ben varım. Benden daha büyük ne sebebin olacak?
Bir baba kızını bu kadar üzer mi?
Ahıra mı giriyorsun ayı oğul ayı? Gidin dedim size. Benimle oyun oynamayacaksın. Git diyorsam gideceksin. İndir o silahı.
Öleceksen beraber öleceğiz.
Tamam. Tamam indirdim işte. İndir o silahı.
Bırak elinden silahı.
Sen başıma bela mısın? İndir. Elinden bir kaza çıkacak.
Bir daha beni bırakıp gitmeyi aklından geçirmeyeceksin.
Yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Almanlar seni neyle beslemişler? 1000 kilo olmuşsun.
Karşında kızın da olsa bir kadın var. Bir kadına kül almışsın denir mi?
Bidon demedim. Daha ne istiyorsun?
İnci Hanım, bu ikisi sizi de beni de öldürür. Gelin biz gidelim.
Tamam.
Sen çık İbrahim. Benim konuşacaklarım var.
Bundan sonra silah taşımanı istemiyorum.
Boşuna mı öğrettin silah sıkmayı?
Boşuna öğretmişim. O kadar silah sıkmayı öğrettiklerimden bir tek sen kaldıysan benim için ateş eden, boşuna öğretmişim. Bak, baba kız, elimizde silah geziyoruz. Nerede benim silah arkadaşlarım? Utanmadan bir de silahları gömüyorlar. Ulan düşmanlarınızı gömün. Silahlarınızı ne gömüyorsunuz?